Tarihi biliyorum ama her ekonomistim diyen ekonomist olmuyor maalesef. Ülkeyi satan kendisi değil miydi mi? Türkiye Cumhuriyeti'ni Araplara bağlayıp da İngilizlerin kucağına oturan kendisi değil mi? BOP başkanlığı yapan kendisi değil mi? Şöyle milleti yıllardır Rabia işareti yapıp da millete mason işareti yaptıran kendisi değil miydi mi?
Çocuğunuz var ablacığım. Yani nasıl geçinebiliyor musunuz diye soracağım.
Yetişemiyorum. Kusura bakmayın, yüzüm biraz şey olduğu için kameraya karşı dönemiyorum.
Yok yok, anlamadım, yok sorun değil, sorun değil, yok zaten ters ışıkta.
Ha.
Oğlum kameraya niye giriyorsun ya? Abla kapatmak ya gir ya. Allah Allah.
Ya
Hay kameranın arkasında bir de enseni mi göreceğiz biz seni?
hayır, bu insanları ayrıştıran da kıran da kendisidir. Yok Türk-Kürt sorunu çıkardı ortaya. Şimdi Osmanlı Atatürkçülerin meselesini getirdi ortaya. Yani insanları kırdıran kendisidir. Şimdi biri buradan çıkar Abdülhamitçiyim der. Biri çıkar burada ben Atatürkçüyüm çıkar. Ne olur çatışır.
Sonra da bizi
Kavga.